Herkese merhaba, ben Burcu. Bugün sizlerle uyandığınızda ya da günün her saatinde esnemek istediğinizde yapabileceğiniz kısa bir yoga videosu hazırladım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi çok rahat bir pozisyonda oturalım. Biraz sağa sola doğru gidelim. Kalça kemiğimizin yerle bir olduğuna emin olalım. Omurgamız dik bir pozisyonda olsun. Omuzlarımız kulaklarımızdan çok uzakta ve rahat şekilde ellerimiz dizlerimizin üzerinde dursun. Burada yapacağımız diğer şey ise çenemizi çok hafifçe kaldırmak ve omurgamızla boynumuzun eşit olduğuna emin olmak. Çok fazla kaldırmayın, hatta hafif indirebilirsiniz. Oturmaya başladıktan sonra yavaşça gözlerimizi kapatalım. Burada yapacağımız ilk şey nefesimize odaklanmak. Ve sizinle kısa bir nefes egzersizi yapalım. Burnumuzdan derince bir nefes alalım. Ve ağzımızdan verelim. Bir kez daha tekrarlayalım. Ve ağzımızdan verelim. Bunu iki kere daha tekrarlayalım. Kendi hızınızla yapabilirsiniz. Son bir kez daha. Ve şimdi yavaşça normal nefesimize dönebiliriz. Ve yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Yapacağımız bir sonraki hareket ise boynumuzu esnetmek. Sağ kulağımızı yavaşça sağ omzumuza doğru götürelim. Sadece gidebildiği yere kadar, vücudunuzun size izin verdiği kadar. Çok fazlasına gerek yok. Eğer birazcık daha esneklik isterseniz sağ elinizden destek alıp yavaşça aşağı doğru indirebilirsiniz boynunuzu. Nefes almayı unutmuyoruz. Ve yavaşça elimizi tekrar dizimize koyup kafamızı dik pozisyona getiriyoruz. Aynı şekilde nefes verirken sol kulağımızı sol omzumuza düşürüyoruz. Ve nefes alıyoruz. Nefesimizi tutmamaya özen gösteriyoruz.
Aynı şekilde birazcık daha esneklik istersek elimizden destek alıyoruz. Elimizi yavaşça indirip boynumuzu düzeltiyoruz. Şimdi ise nefes verirken çenemizi göğsümüze doğru düşürüyoruz. Ve nefes alırken göğe doğru bakıyoruz. Burnumuzla tavana bakıyoruz gibi düşünebiliriz. Çok fazla canımızı acıtmadan. Yavaşça indiriyoruz. Ve nefes alırken kaldırıyoruz. Nefes veriyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Ve nefes alırken normal pozisyonumuza geri dönüyoruz. Şimdi ise sizden ellerinizi arkaya götürmenizi rica edeceğim. Omuzlarımızı arkaya götürüyoruz. Hatta şöyle dönersem sanırım daha iyi göreceksiniz. Kollarımızı arkaya götürüp parmaklarımızı birbirine geçiriyoruz. Yavaşça kürek kemiklerimizi birbirine yaklaştırıp göğsümüzü göğe doğru açıp hafifçe yukarı bakıyoruz. Ve burada eğer yapabiliyorsak, eğer vücudumuz bize izin veriyorsa yavaşça kollarımızı omuz hizasına doğru getiriyoruz. Ve nefes verirken indiriyoruz. Nefes alıp kaldırıyoruz. Nefes alıp nefes verip indiriyoruz. Nefes al, kaldır. Nefes ver, indir. Son bir kez daha nefes al ve nefes ver. Şimdi tekrar doğrulabiliriz. Biraz omuzlarımızı rahatlatalım istiyorum. Bunun için yavaşça omuzlarımızı kulağımıza doğru getiriyoruz. Orada bayağı sıkıyoruz. Sık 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 sık. Ve şimdi nefes verirken rahatlat. Bunu birkaç, birkaç kez daha yapacağız. Nefes al. Sık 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 sık. Ve nefes ver. Bir kez daha yapalım. Son bir defa daha burundan nefes alalım. Omuzlarımızı kaldıralım, kaldıralım, kaldıralım ve rahat bırakalım.
Şimdi ise sağ ve sol tarafımızı birazcık esnetelim. Bunu yapmak için öncelikle sol kolumuzu sol bacağımızın yanına yerleştiriyoruz. Sağ kolumuzla nefes alıyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz ve sola doğru eğiliyoruz. Çok fazla gitmeye gerek yok. Gidebildiğiniz kadar ve aynı zamanda kalçamızın yerde olduğundan emin olarak kalçamız asla öne doğru gelmiyor. Kalçamız yerde, sadece gidebildiğin yere kadar. Buraya gidebiliyorsan burada da kalabilirsin. Önemli olan omzunun rahat olup kulaklarından uzak olup göğsünün göğe doğru açılmış olması. Eğer boynun rahat hissediyorsa yukarı bakabilirsin. Benim boynum bu pozisyonda çok iyi olmadığı için ya karşıya bakmayı tercih ediyorum ya da yere bakmayı tercih ediyorum. Şimdi buradan kendini yavaşça kaldır. İki kolunu yukarıda birleştir. Nefes al ve nefes verirken sağ elini indir. Aynı şekilde nefes al, kaldır. Nefes ver, sağa doğru eğ kendini. Göğsün açık pozisyonda, istersen karşıya bak, istersen yukarıya, istersen de yere. Hangisi sana daha uygunsa. Tekrar kendimizi yavaşça ittiriyoruz. Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Bu defa birazcık daha esnemeye çalışıyoruz. Nefes al. Nefes verdiğinde dilersen dirseğini yere bırakabilirsin. Fakat bu kadar koyman gerekmiyor. Eğer bir tane yoga bloğun varsa alabilirsin ya da bir kitap yardımıyla yere koyup dirseğini onun üzerine koyup esneyebilirsin. Hangisi sana daha rahat gelirse. Tekrar nefes alıyoruz. Nefes verirken indiriyoruz. Tekrar nefes al. Nefes verirken birazcık daha ileri gitmeye çalışıyoruz. Göğsümüz açık ve sol tarafımızın esnediğini hissediyoruz. Yavaşça kendimizi doğrultup nefes alıp iyice esneyip nefes verirken kollarımızı göğüs hizasına getiriyoruz. Şimdi burada tekrar kendimize şöyle bir çeki düzen veriyoruz. Sırtımızın dik olduğundan emin oluyoruz ve ellerimizle yavaşça öne doğru yürüyoruz.
Sadece gidebildiğin yere kadar. Eğer limitin burasıysa buradasın. Eğer burasıysa buradasın. Sadece sana vücudunun izin verdiği kadar. Gidebildiğin yere kadar git ve orada kal. Yavaşça göğsünü, gö- göğsünü yere doğru eğ. Koyabiliyorsan alnını yere koy. Eğer koyamıyorsan yine aynı şekilde bir bloktan yardım alabilirsin ya da bir kitaptan. Esnediğimizi hissedelim. Nefes alıp verelim. Kafamızı yavaş yerden kaldıralım ve yavaşça doğrulalım. Bir diğer hareket ise kendimi birazcık daha öne alacağım. Kollarımı arkaya götürüyorum. Aynı şekilde önde yaptığınız gibi sadece gidebildiği yere kadar. Limitin buraysa burada kal. Ve yavaşça yere bırak. Burada da aynı şekilde kürek kemiklerini birbirine değecek şekilde yakınlaştır. Göğsünü göğe at. Ve hafifçe yukarı bak. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Ve yavaşça doğruluyoruz. Tekrar aynı hareketi yapacağız. Fakat bu defa bacağınızı yer, e, değiştireceğiz. Öndeki arkaya, arkadaki öne gidecek. Her zaman iki tarafımız da maalesef aynı şekilde esnek değil. Benim de olduğu gibi. Yine aynı şekilde yavaşça öne gideceğiz. Gidebildiğin yere kadar ve kendini bırak. Göğsünü yere doğru erit. Nefes alıp vermeye devam et. Şimdi kafanı yavaşça kaldır ve ellerini çek. Aynı şekilde arkaya tekrar gideceğiz. Gidebildiğin yere kadar git. Ellerini bastır. Göğsünü aç, kürek kemiklerini birleştir. Hafifçe yukarı bak. Nefes almaya devam et. Ve yavaşça doğru.
Şimdi ise dizlerimizi önde birleştiriyoruz. Ve burada yapacağımız şey ise tabanlarımızı birbiriyle kavuşturmak. Kendimize doğru ayaklarımızı çekip dizlerimizi yere doğru hafifçe bastırmak. Burada dirseklerimizden destek alıyoruz. Aynı şekilde bu kadar gitmiyorsa biraz öne doğru götürüp bu şekilde de durabilirsiniz. Hafifçe şöyle bastıralım. Ve yine aynı şekilde burada da bir bloktan yardım alabilirsiniz. Ya da kitap. Bura, buraya ve buraya koyabilirsiniz. Aynı bu şekilde. Nasıl rahat ederseniz. Burada biraz kalacağız. İsterseniz hafifçe öne doğru eğilebilirsiniz. Nefes alıp veriyoruz. Yavaşça doğrulup dizlerimizi tekrar birleştirip şimdi ise dizlerimizin üstüne geliyoruz. Ellerimizin ve dizlerimizin üzerindeyiz. Ellerimiz omuzlarımızın altında, dizlerimiz ise kalçamızla aynı açıklıkta ve hemen altında. Sırtımızı olabildiğince düz tutuyoruz. Kendimizi sağlama aldıktan sonra yavaşça göbeğimizi yere doğru indirip yukarıya doğru bakıyoruz. Omuzlarımız açık, göğsümüz göğe doğru bakıyor. Nefes verirken ise sırtımızı tamamıyla yuvarlıyoruz ve gözlerimizle şuraya doğru, bacaklı üst bacaklarımıza doğru bakıyoruz. Nefes al, yukarı, nefes ver, aşağıya bakıyoruz. Bunu iki kere daha tekrarlamanızı istiyorum. Kendi hızınızla. Nefes al ve nefes ver. Son bir kez daha nefes al ve nefes ver. Ve şimdi doğruluyoruz. Buradan ise çocuk pozuna gidiyoruz. Ayak parmaklarımızı birleştiriyoruz. Dizlerimizi yoga matimiz kadar açıp kollarımızı yavaşça ileriye götürüp göğsümüzü yere doğru eritiyoruz. Aynı şekilde dilerseniz alnınızı yere koyabilirsiniz. Gitmiyorsa burada da kalabilirsiniz. Yine aynı şekilde bir yoga bloğunu alnınızın altına doğru koyabilirsiniz.
Burada nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Yavaşça kafamızı kaldırıyoruz. Kendimizi öne doğru getiriyoruz. Ve şimdi tekrar bağdaş kuralım. Kendimizi ortalayalım. Omuzlarımızın rahat olduğundan emin olalım. Sırtımız dik, boynumuz dik, rahat bir pozisyonda oturuyoruz. Şimdi ellerimizi bacaklarımızın yanına doğru götürüyoruz. Sanki bir dereden su alır gibi yavaşça kaldırıyoruz göğe doğru. Nefes alıyoruz. Nefes verirken yavaşça göğsümüze doğru indiriyoruz. Bunu üç kere daha tekrarlayacağız. Nefes al. Yavaşça yukarı bak. Ve nefes ver. İki kere daha. Nefes al. Nefes ver. Ve son bir daha, defa daha. Nefes al. Ve nefes ver. Bugün burada benimle bu pratiği paylaştığınız için size çok teşekkür ediyorum. Şimdi parmaklarımızı üçüncü gözümüz olan alnımıza doğru götürelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Namaste.